Herkese merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugün zengin ev vs fakir ev yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada size bir sürpriz göstereyim. Bir dakika. Neredeydi? Heh. Envanterimin boş olması için şuraya sandık koydum. Sandık kırdım. Kapattım ama ne işe yarayacak? Bilmiyorum, her yere mahvettim böyle envanterime geldim. Arkadaşlar burada zengin evin yapılacak şeyler var ama daha şeyler de eklenecek. Burada da fakir evle sadece bunları yapabiliriz arkadaşlar. Düşünün. Zengin evlere bunu yapabiliriz. İçine de başka şeyler de yapacağız ama düşünün sadece bu ikisiyle yapabiliriz. Arkadaşlar. Şimdi fakir evini buraya yapacağım. Çünkü arkadaşlar yani bir dakika. Fakir evi dediğiniz şey olur. Fakirlik yerde olur arkadaşlar. O yüzden ben de fakir evi yapacağım. Bir şey deneyeceğim ama ilk önce yok olmuyormuş. Tamam. Bir dakika. Şu çorabın şeyi oldu. Tamam. Arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. 2 dakika mı arkadaşlar? 2 dakikalık şunları giyeceğim. Bir şey falan olursa diye. Tamam. Arkadaşlar şimdi fakir evinde. Arkadaşlar zenginlerin evinde arkadaşlar deniz manzarasıyla yapacağım. Gördüğünüz gibi burada mis gibi deniz var arkadaşlar. Gel keyfin gel gibi deniz. <laughs> Şimdi bir sandık neredeydi? Burada. İlk önce arkadaşlar fakir ev yapacağım. Şimdi fakir evin eşyalarını alıyoruz. Aldık. Bunu da aldık. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya fakir ev yapacağım. Ha, bir dakika. Arkadaşlar yerleri şu şeyden yapacağım. Betonda.
Tamam. Neyse küçük olacak tabii. Yani küçük, o kadar da olmayacak küçük dedim. Arkadaşlar şekilli şukullu yapacağım. Küçük yapmam için şöyle yapacağım. Şöyle mi yapsam, yok yapmayayım. Arkadaşlar 2 dakika şöyle koyacağım. Beton olsun diye. Yoksa kaplayacağım burayı betonla. Bence arkadaşlar bu yeterince küçük. Yani olabildiğince küçük.
Ya burada şeyde kıracak yer var abi. Kırsanız abi.
Bir dakika. Arkadaşlar ben bu betonu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yeri yapıp geldim. Arkadaşlar mantarları onların bitkileri yapacağım.
Bilemezsin.
Arkadaşlar. Şimdi köy gibi buralarını şöyle renkli renkli yapacağım ki biraz karışık olsun. Allah ne kadar büyük yaptım ben evi be. Yemin ediyorum.
<laughs>
Sanki 1000 yaşındalar. Boyları bir tepede. Bu da mı aynı? Tamam şu ikisi bitti. Bu beton zaten. Şöyle.
Abi buradan geçebilmek için benim soruma cevap vermeniz lazım. Doors'taki koşuşturan yaratığın ismi ne? Geç abi. Hepsi koşuşturuyor. Geç abi.
Arkadaşlar böyle tahtadan yaptım. Gördünüz zaten. Şimdi arkadaşlar buraları şundan yapacağım.
Abi sorumu bildiniz abi. Sorumu bildiniz. Saygım sonsuz.
Geldi fragman. Çabuk aç şunu. Ha, açıyorum. Koş. Koş. Anamızı da kurtardık. Oh be. Lan oğlum. Araba vurdu lan. Aa, polis geldi. Travmatik son diyor. Anne baba yardım. Polis. Çabuk buraya. Lan babam nerede? Lan. Aha. Orada yerinde sabit kal diyor.
Tamam.
Aa, lan öldü. Oo öldü. Aa. Kafası patladı.
Arkadaşlar 2 dakika şuraya yatak koydum.
Babam içindeki. Babam öldü. Babam öldü. Oo. İnanmıyorum. Abi çok travmatik oyun şu an bu. Çok üzüldüm lan.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Uyuduk, uyandık, geldik. Her şey tamam. <laughs> Yarı şeyden oldu. Yere halı koyacağım ama yerler de o renkten, şurada o renk. <coughs> Pardon arkadaşlar, televizyon sesini kıstım. 9 aldım. O da kısık yani. Bu arada arkadaşlar zenginlerin evinde banka olacak. Oha, çok şey olacak. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor. Ediyor. Arkadaşlar şuraya halı alacağım. Şuraya. Evet, buraya. O da artık turuncu olsun. Yok. Beyaz olsun bence. Diğerleri böyle göstermez bana ya. Tamam. Burayı tam <laughs> böyle. Arkadaşlar ben şimdi çatıyı yapıp geliyorum. Arkadaşlar çatıyı da merdivenden hallettik.
Oo, bizim tren çıktı. Güzel. Buna bakmayacağım. Zaten bayağıdır bakamıyorum içine.
Açtım.
Göklavlar gökkuşağı falan demek istedim.
Allah'ım yarabbim. Ve ben düşüyorum. Arkadaşlar burayı kapat. Çünkü kapı yapacağım oraya. Bak ya buradan düştüm. Düştü köylü. Köylü koyacağım yani buraya. Evin içine. Videoda kullanmadım ama arkadaşlar çünkü Roblox'u kapattım. Oyunda kullanıyor oyun. Nedenini bilmiyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki.
Bak getir, ben getirdim.
Bakalım tamam oldu. Şimdi buraya meşalemizi koyuyoruz. Yoruldum, o yüzden ofladım arkadaşlar. Bir de cam da koyalım herhalde. Yok, burayı değil. Arkadaşlar buralarda yaptım şimdi. Buraya cam ekleyeceğim. Senin burada ne işin var? Çünkü sabah olup akşam olduğunu nereden anlayacaklar değil mi? Şimdi bir tane kapı alalım. Arkadaşlar şundan alacağım. Çünkü bak neden söylüyorum. Bunu alıyorsun.
Abi şunları şakır şakır aldım, aldım, aldım.
Ama <laughs> var. Ben bunu 2 dakika halledip geliyorum.
Bura insan yer
Pardon arkadaşlar. Bakın. Koyuyorsunuz. İçerisi görünüyor. Yani gereksiz bence bu kapı. O yüzden kapattım. Bunu koydum yerine. Bu da tahta değilmiş. Tahta odun. Bu burada kalabilir. Şimdi şuraya merdiven koyacağım. Bam bam baby down. Let's go baby go. Bam bam baby let's go baby. Böyle yapıyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Evimize hoş geliyorsunuz. Ve ben de eşyalarımı yerleştireceğim.
Kıralım. Şimdi şuraya sandık koyacağım. Şuraya fırın koyacağım. Buraya fırın. Bir de çalışma masası koyacağım.
Şimdi şu karakteri yapalım.
Çalışma masasından çalışılıyor. Arkadaşlar gerçekten.
En tepede var mı lan acaba başka karakter? Ben deneyeceğim. Buraya gideceğim abi.
Tamam, bir dakika.
Evet, güzel.
Buraya bunu koyacağız. Akşam oldu arkadaşlar. Ben uyuyorum. 3, 2, 1. Lever bed. Ben basmadım lever bed'de. Kendisi oluyor. Şimdi biraz et falan alacağım arkadaşlar. Çünkü yani şey ya, fakir ya. <sighs> Yemekleri de olmalı. Olmalı. Şimdi birazcık elma aldık. Birazcık et şunlardan alıyoruz.
Zaten.
Şundan.
Gidiyorum arkadaşlar.
Karpuz alalım.
Oha, dede şeklinde baba.
Şimdi sandığımıza bunlardan koyuyoruz. Yok, bundan birkaç tane koyalım.
Şimdi burası Mortis kaynıyor canım. Mortis kaynıyor. Bu nasıl bir Mortis? Robot şeklinde ana. Evet, Rainbow Friends Blue şeklinde olan var.
Tamam. Bunların hepsini koyuyorum.
Karakterler getirmişler. Ya şu ana kadar herhalde bir rahat 35 tane falan bulmuşum.
4, 5. Tamam. Şimdi ben bir köylü olsam yatardım, uyanırdım. <gasps> Mis gibi gün. Arkadaşlar video kapatacağım. Sonra da Survivor moda geçeceğim. Survivor moda geçip Survivor oynayacağım. Bir dakika. Olmadı arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapsam, ne yapsam arkadaşlar, ne yapsam yani, burada hiçbir şey yok ki. Aa, tahta kılıç falan koyayım.
Karakter var.
Kılıç koyayım. Kahve koyayım. Bundan, bundan, bundan.
Burada Recep abi. Aa, bomba var. Alsana lan bombayı.
Kazma, kürek, balta. Balta,
Bu da bir karakter.
kürek, balta. Bir de şunu çapadan bir de balta alalım. O zaman şuraya
Bir şey var mı? Yok. Yok olma, yok olma.
birazcık şu seslerden koyacağım.
Yeni karakter
Tamam. Ratan tatan. Şaka şaka şaka. Herkese şaka yaptım. Trollenmedim. Arkadaşlar sandığımızı gizli bölgeye koyacağız. Ama şuraya da bir tane sandık alacağım. Arkadaşlar buraya da gereksiz şeyleri falan, yemekleri falan koyacağım. 1 2. Tamam, 64 tane daha. 64 tane daha. 64 tane daha.
Yani arkada kalmış
Arkadaşlar bence ben burayı yapayım. Sonra da arkadaşlar yapıp sizlere göstereyim. Bir şey unuttuk, bir şey unuttuk. Buraya şey koyacağız. Bir adet beyaz. Ne oldu? Bir adet. Adet beton alacağız. İhtiyacımız olur diye.
Buradan çıkış varmış lan.
Şimdi burayı yaparken ihtiyacımız olacak. Burayı da sandık koyalım. Şimdi bombastik an geliyor. Arkadaşlar ben yapıp geliyor. Arkadaşlar ben şöyle bir karar verdim. Burada fakir evini yapacağım artık. Bu videoda fakir evini yapacağım. Zengin evini diğer videoda yapacağım. Şey yapacağım. Başlık şu olacak bunun. Fakir evi yapıyoruz. Zenginin başlığı da zengin ev yapıyorum olur herhalde. Arkadaşlar sandığımda böyle eşyalar falan var. Bu ikisi kapatmak için arkadaşlar. Evet, o yüzden bir dakika şimdi 2 dakika bekleyebilir misiniz?
Bir saniye geliyorum. Abi karakterleri görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmamıza gerek yok.
Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden güzel. O kim lan? Aa, bu yaratık bizden değilmiş lan. Bizden zannediyorum. Oha. Ağzın niye genizinde?
Evet arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkayım. Ah bari başka bir yere yapsaydım. Evet arkadaşlar, bunu başka bir yere yapacağım. 2 dakika bekle. Tamam arkadaşlar, şimdi envanterim gördüğünüz gibi boşalttım hala şu an. Arkadaşlar şurayı gördüğünüz gibi kazıyoruz. Sandık çıkıyor. Onun içinde bunlar var. Buradan şu ikisini alıyoruz arkadaşlar. Oh.
Oha.
Şöyle kapatıyoruz.
Şunu da açalım.
Arkadaşlar burada ne var derseniz
Almadım Bu alt kısımda yoktur.
göstereyim. Bir dakika.
Şuradan da karşıya geçelim.
Şöyle madene inecek bu kapı. Şimdi burada da maden olacak. Arkadaşlar 2 dakika maden yapacağım. Bir dakika. Anne bir arkadaşlar şuraya şey yaptım. Streslikten pardon. Şimdi burada madenimiz var. Burada da eve geçebiliyoruz işte. Evdeyim. Dışarıdayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Zengin videosunu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Birsen ailesi. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar şuradan durdurup kapatıyoruz. Şu durdurma yerinden duruyorum. Şu kare olan yerden kapatıyorum. Bay bay.